Dolumturk.com tarafından hazırlanan toner dolum videolarından birinde daha beraberiz. Bu videomuzda HP'nin ve Canon'un renkli lazer yazıcılarından 1215 serisi, 1515 serisi, 1312 serisi ve Canon'un LBP 5050, 8030 ve 8050 serisinin tonerlerinin dolumunu anlatacağız. Tonerimiz sağ ve sol tarafında iki ayrı vida ile birbirine tutturulmuştur. Bu vidaları düzenli bir şekilde düzgünce çıkaralım. Şekilde gördüğünüz gibi yay vardır. Çıkarınca atar. Dikkatli olun. Tonerimizi ikiye ayırdık. Atık tankını ve toner haznesini. Şimdi dramını çıkardık. PCR'ını çıkardık. Bunlar zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor yerinden. Herhangi bir zorlamaya falan gerek yok. Şimdi dram bıçağını sökeceğiz. Sağında ve solunda şekil A'da görüldüğü gibi iki tane vida var. Bunları da dikkatli bir şekilde sökelim. Atık haznesini de ayırdık. Şimdi toner tankını parçalayıp aktarma merdanesini ve bıçağını çıkaracağız. Tahrik tarafında dişlerin olduğu bölümdeki vidaları sökelim. Vidaları söktükten sonra zaten buradaki çeltikleri görüyorsunuz. Bunları içeriye doğru bastırarak tahrik tarafındaki dişleri çıkarabiliyoruz. Tahrik tarafındaki dişleri çıkardıktan sonra alttaki mekanizmayı yerinden çıkarabilmek için bir tane vida var. Bunu da sökelim. Sonra evet, dişleri tutan mekanizmayı da yerinden çıkaracağız. Şimdi aktarma merdanesini tutan klipsi söktük yerinden. Şu anda gördüğünüz aktarma merdanesi. Sağ ve solunda iki tane bilezik var. Bunları çıkarıyorum. Aktarma merdanesini de alıp koyabiliriz. Yalnız zedelenmesin, çizilmesin, direkt olarak baskıya yansır. Bu gördüğünüz bıçak sağındaki vidayı ve solundaki vidayı da söktük. Bıçağın ön yüzüne dikkat edin. Ağzı direkt olarak aktarma merdanesine temas ettiği için çizer bir şey olursa. Evet, buradaki yüzüğü de çıkaralım. Temizleme esnasında süpürgenin içine gitmesin. Sağ ve solundaki yüzükleri de çıkarın. Bu süpürgeyi kullanabilirsiniz. Bizden de temin edebilirsiniz. Güzelce içindeki tozu çekelim. Dikkatli bir şekilde. Evet, sağına soluna bulaşan, temizlik esnasında bulaşan tozları da alalım. Bıçağı güzelce temizliyoruz. Toz kalmamasına dikkat edelim. Eğer herhangi bir pütür varsa onu da temizleyelim. Bu aktarma merdanesi. Dram bıçağı.
Evet, kasasının dışında temizleyelim. Şimdi hafif nemli bir selpak olabilir, bez olabilir, pamuklu bir bez olabilir. Güzelce toner tankımızı temizliyoruz. Toner tankımızı temizledikten sonra kulaklarına ve klipslerin oturduğu yerlerde toz kalmayacak şekilde oralarında tozunu alalım. Bu elimdeki bıçak, bıçağı da temizlerken eğmeyelim, bükmeyelim. Çünkü bıçak eğilirse toz kaçırır toner. Bu gördüğünüz PCR'dır. PCR'ın sağında ve solunda iletken bulunur. Bu iletkenleri PCR'ın üzerine sürmeyelim. Bu dram bıçağıdır. Dram bıçağını da güzelce temizleyelim. Evet. PCR'ımızın üzerinde leke olmasın. Dramımızın üzerinde leke kalmasın.
Be happy. Don't worry, be happy.
Evet.
Don't worry.
İletkenlerin olduğu bölgelerde toner tozu kalmaması için oraları da temizleyelim.
Be happy.
Dramı temizleyen kısımlardan bir tanesi daha. Burada da güzelce toz kalmadığından emin olalım. Tahrik dişlileri. Evet, temizlik aşaması da bitti. Montaja geçtik. Şimdi dram bıçağımızı takıyoruz. Dram bıçağının ön yüzünde drama temas eden kısımda herhangi bir pütür ya da toz zerresi kalmasın. Biz molibden disülfit sürüyoruz. Dram bıçağının üzerine siz biraz toz da sürebilirsiniz. İlk hareket esnasında kitlemesin diye. PCR'ımızı takıyoruz. Dramın oturacağı yuvalara biraz yağ sürüyoruz. Hareketi kolaylaştırsın, kitleme yapmasın, ses yapmasın diye. Sağ ve solundaki kulakları takıyoruz. Çeviriyoruz, bakıyoruz herhangi bir leke ya da kaçırma oluyor mu diye. Sürdüğümüz tozu tam olarak dramın üzerine kaplıyor ve dram bıçağı da tam olarak siliyor mu diye bunun testini yapıyoruz. Şimdi geldik toner haznesine. Evet, toner haznesinin boş ağırlığını alın. Boş ağırlığını aldıktan sonra da içerisine biz orijinal tonerlerde çıkan gramajda 50 gram toz koyuyoruz. Siz de o kadar koyabilirsiniz. Yeterlidir. Tabii koyduğunuz tozun kalitesine göre kalınlığı da farklı olacağı için bazı tozlar hazneye sığmayabilir. 50 gram bile olsa sığmayabilir. Kalın tozdur. Şimdi bıçağımızı güzelce yerine oturtturalım. Sağ ve solundaki iki tane vidamızı da takalım.
Evet. Bıçak ayarı yapmak için sentil kullanabilirsiniz. Bu sentil sayesinde bıçağın sağ ve sol tarafı eşit oranda aktarma merdanesine yakınlaşacağı için tozların tonlarını, daha doğrusu renklerin tonlarını daha kaliteli bir şekilde basar.
Be happy. 'Cause when you worry, your face will frown.
Sentil ayarı yapamazsanız da göz kararı aktarma merdanesinin üzerindeki tozu eşit olarak kaplayıp kaplamadığını gözünüzde tespit edin. Belli bir zamandan sonra zaten o göz melekesi oluştuğu için baktığınızda anlıyorsunuz kaplanan oran doğru mu yanlış mı diye. Sağ ve sol kulaktan söktüğümüz süngerleri muhakkak takın, takmazsanız toner toz atar. Evet, şimdi aktarma merdanesini tutan kulağı yerine takacağız. İletken sürüyoruz. Elektrik yüklenmesini kolaylaştırması için. Şimdi tahrik tarafının dişlilerini takıyoruz. Bu dişlilerin yerine tam oturduğundan muhakkak emin olun. Çünkü oturmazsa zaten kapak da kapanmayacaktır. Biraz daha çalışmanız uzar o kapağı yerine oturtmanız için. Dramın kolay dönebilmesi için, dişlilerin kolay dönebilmesi için yağ sürüyoruz. Evet, şimdi aktarma merdanesini kontrol ediyoruz. Aktarma merdanesinin üzerindeki tozun kalınlığı eşit bir şekilde mi değil mi onu kontrol ettikten sonra da toner tankımızı da birleştiriyoruz. Bu yaylara muhakkak dikkat edelim. Yaylar yerine oturmazsa tonerin baskısı bozulur. Baskı yapmaz. Sağ ve sol köşelerindeki yay oturmadığı takdirde. Evet, kulakları da taktık. Vidalarını da yerleştirdik. Şimdi çipimizi de değiştirelim. Geriye sadece test çıktısı almak kalıyor. Onu da zaten yazıcınıza takıp çıktılarınızı gayet başarılı bir şekilde alabilirsiniz. Bir sorun ya da problemle karşılaşırsanız teknik ekibimizi arayabilirsiniz.
Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Now there is the song I wrote. I hope you learned it note for note like good little children. Don't worry, be happy. Now listen to what I say. In your life, expect some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry, be happy.